Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bu videoda arkadaşlar Granny Recaptured oynuyoruz arkadaşlar. Uzun süredir Recaptured oynamıyorduk, bir oynayayım dedim. Ayrıca devam ettiğimiz bir ee, bir şey vardı işte arkadaşlar bu soru işareti için. Diyordu ki arkadaşlar işte bu soru işaretini açabilmemiz için tüm presetlerde oyunu bitirmemiz gerekiyordu. Preset bir ve preset ikiyi çekmiştim. Şimdi de preset üçü çekeceğim arkadaşlar. Ee, çok fazla zorlamak istemiyorum. Ee, Nightmare'ı yok, Night, yani Nightmare'ı kapatalım ya. Çok zorlamaya gerek yok. Bizim amacımız soru işaretini açmak. Hard'da oynayacağım. Granny açık, Grandpa kapalı. Bu şekilde let's go arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce hemen söyleyeyim. Hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi preset üçümüz bu. Ver abicim bunu şimdilik. Şöyle en köşeye çağır abicim Granny'yi. Gelsin bakayım. Hadi gel. Tamam, güle güle Granny. <clears throat> Gıcık yaptı lan. Ee, burada herhangi bir şey yoktu. Şunu koy. Araba anahtarını alacağım hemen gidip şimdilik. Şurada araba anahtarımız var. Şurayı da devireyim ya. Heh. Hayır, o anlamda değil ama. Tamam, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Sen buraya gel Granny. Abi şuradan şuraya geçmek kadar ee, mutlu mutlu eden bir şey yok ya. Çekiç. Granny gel bakayım buraya kanka. Gelsin bakalım, hadi gel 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 gel. Toplam yedi tane preset var arkadaşlar. Şu an biz üçüncüdeyiz. Granny'e güle güle. Let's go. Şurayı da kır abicim. Ben Sever'dan kaçmayı düşünüyorum bu arada. Şu an Sever hakkımda çünkü. otuz saniye boyunca Granny iptal. Şunu ver aga. Bas. Tamam. Let's go. Ver abicim, ver ver. La ver ha. Tamam. Abicim. Şunu at şuraya. Ben şuradan hemen remote kontrolümü alayım. Remote kontrol. Granny'yi bir bahçeye çağıralım. Daha rahat hareket edelim arkadaşlar. Granny sen bir gelsene kanka şöyle.
Ama artık gelir diye düşünüyorum zaten. Evet, gidiyor. Açıyor şu anda. Biz de kumandayla birlikte bu kapıyı açıyoruz. Ve cıbı. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. At abicim, tamam. Şimdi numara lazım bana. Numara yüksek ihtimalle ya bahçede ya da sewer'da. Önce bir bahçeye bakacağım. Sonra sewer'a gitmeden bir kuşun olduğu yere de bakarız. Oraya da bakmak istiyorum açıkçası. Numara burada yok. Tamam Granny. Ya bas artık, bas bas ha. Allah. Hadi ben kaçtım, güle güle. Bir de buraya bakalım. Eğer burada da yoksa ee, numara sewer'da. Burada bir şey yoktu değil mi? Evet, burada bir şey yok. Ee, bir numara, tamam, güzel. Bulduk. Numarayı bulduk arkadaşlar. Şimdi Granny'yi bir şuraya çağıralım. Bahçeden geliyor. Gitsin o ya. Gitsin. Yukarı çıkıyor. Çıktı bile. Ben de gittim bile. Ee, verir misin abicim? Ha? Şunu şuraya tak. Stick'i ver. Ben kaçar. Şimdi. Ee, sandıklardan şeyi alacağım. Ah, weapon key. Al abicim, belki bir işimize yarar. Gerçi hard modda da niye işimize yarasın, kullanmayız ya herhalde. Aynen, kullanacağımızı pek zannetmiyorum. Çubuğu götürelim abi. Tamam, çubuğu at. Ben hemen şuradan abi bir numaraya gideyim. Buradan ee, üst katın anahtarını alacağım arkadaşlar. Ver abicim. Kapat abicim. İn abicim. Bu örümcek geliyor abicim. Örümcek beni... Ne? Tamam ya, hadi git. Hadi git be. Heh.
<laughs> Hayır. Geri dönme. Senin o saçındaki e, top mudur topuz mudur artık her neyse alırım. E, topsuz kalırsın. Topuzsuz kalırsın artık her neyse o. Git. Git. Sola dönecek. Sola dönecek. Tamam, sola dönecek. Döndü bile. Tamam, ben de gittim bile. Çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Granny'i çağır. Tamamdır. Gelsin bakalım. Şimdi plan şu arkadaşlar. Bu anahtarı yukarı götüreceğim. Ondan sonra ee, şu beşiğin yanındaki çekmecenin üstünde et var. Etle birlikte örümceğini oradan ee, şey alacağım. Chain cutter alacağım. Chain cutter'la birlikte de pervaneyi kesip safe key alacağım. Safe key'den de Rusty key'i alıp oyunu bitireceğim arkadaşlar. O zaman let's go. Yüksek ihtimalle e, yarın da saat tekrardan on iki yirmide e, preset dört gelir herhalde arkadaşlar. Örümcek sen şunu ye. Ben şunu alayım. Bu nasıl örümcek oğlum? Tipsiz. Şuradan ben bir geçem. Sana güle güle. Sen ver. Sen, ay sen ver ne lan? Sen gel. Granny gel. Granny gel Granny. Granny gel Granny. Gel hele gel. Bas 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 bas. Tamam, bu kadar kolay. Bu kadar. Oyun bitti. Oyun şu anda bitti arkadaşlar. Zaten Granny yukarıdan gelene kadar, beni öldürmeye çalışana kadar geçer iki milyon saat. Kolaydı. Aha, Granny gelecekti, beni öldürecekti. Ölmeşem ölme. Düştü değil mi? Düştü. Güle güle. Granny'e elveda dedik son kez. Ee, sen git. Sen benimle gel kanka.
At, ver. At, ver. At, ver. Ya burada mıymış bu? Ya burada olduğunu biliyordum da yani bu tarafa mı dönükmüş? Ah. Hadi git kankam, git git. Hadi. Bacaklara bak, tipe bak ya. Yürü git lan, yürü git. Ver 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 ver. Bu kadar, bu kadar kolay işte arkadaşlar. O soru işaretini açacağız. O soru işaretinin ardından dandik dundik bir şey gelecek gibi hissediyorum ama sanki böyle nasıl desem, sanki şey olacakmış gibi hissediyorum. Ee, ya bir kazık yiyecekmişiz gibi hissediyorum. Hadi ben güzel, bu arada dışarısı çok kaliteli la. Çok kaliteliyim be ya. Harbi diyorum. Güle güle, ben kaçar. Ve arkadaşlar preset üçü de bitirmiş olduk. Geriye kaldı dört, beş, altı, yedi ve bunların da videosunu tabii ki de çekeceğim. <sighs> Oyun bitti. Bakın arkadaşlar, the end son demek, bunu unutmayın, hayatınızı kurtarır sizin, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu seyrettiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Bye bye.